Sen bizi büyüttün, adın bizimle yüzyıllarca sürer. Sen bize öğrettin, bu nice nesillere yeter. Sen bizi büyüttün, adın bizimle yüzyıllarca sürer. Sen bize öğrettin, bu nice nesillere yeter. Seninle güzel bu sahneler, bu kulisler. İyi ki varsın, ne güzel bir cansın Ferdi Merter. Senle güzel bu sahneler, bu kulisler. İyi ki varsın, ne güzel bir cansın
Ferdi Merter.
Sevgili seyircilerim, başta kızım olmak üzere bana niye her gün oda tiyatrosuna gidip geliyorsun diye soruyorlar. İşte nedeni burada.
Tiyatro ödülü almamış hiç. Bir sürü ödülü var ama yıllardır onu hatırlamıyorlar. Ondan sonra dedim ki tamam, Musevi mezarlığını soymak kolay. Buyurun şeyini. 16 taksitle aldım.
Hanımefendi mi ödülü?
Evet.
Bu ödülü özellikle bu oyunda oynayan artı oda tiyatrosu derslerine katılan tüm öğrencilerim adına alıyorum.